Merhaba sevgili seyirciler. Seçim ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün Sandıklı'dayız. Sandıklı'da belediye başkan adaylarımızla hepsiyle sırasıyla görüşeceğiz. E, projelerini, neden aday olduklarını birlikte değerlendireceğiz. Menderes Bey, öncelikle adaylığınız hayırlı olsun. E,
Allah razı olsun. Değerli vatandaşlarım, ben şöyle söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Sandıklı'dan bağımsız belediye başkanı adayı oldum. iki bin dört yılında Sandıklı'dan yine bağımsız belediye başkanı adayı oldum. iki bin yedi yılında da Sandıklı Afyon halkı çok iyi bilir. yirmi ikinci dönem milletvekili adayı oldum. Maalesef şanssızlık mı diyelim, oylarda çalınma çırpınma mı diyelim, bir şeyler oldu. Nasip değilmiş, olmadı. E, iki bin dört yılında da şunu söyleyeyim, e, kaçırıldım tam seçimi alacağım sıra. Siyasi güçler demeyelim, şarlakonlar tarafından. E, o şarlakonlar o partiye de zarar, kendilerine de zarar verdi. Tam seçimi alıyorduk, kaçırıldım. Benim affetmem diğer partiye yaradı, onlar aldı belediye başkanlığı. Ama bu seçimlerde de e, Sandıklı'yı geziyorum. Hiçbir siyasi partinin posterini göremiyorum. Adeta otuz Ağustos Zafer Bayramı olduğu gibi otuz Mart'ta Sandıklı'nın adeta siyasilerden Kurtuluş Bayramı bağımsızlığını ilan etmesi gibi olacak inşallah. Bu izlenimler bu yöndedir. Şimdi bir diyecekler ki biraz atıp savuruyor, alakası yok. Ben Sandıklı'nın halkın şair olduğum için bazı şeyler de hissediyorum. <clears throat> otuz Mart adeta Sandıklı'nın bayramı olacak. Başka sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Peki projelerinize baktığımız zaman bir milyon kişiye istihdam yaratacağınızı söylüyorsunuz.
Evet, doğrudur.
bir milyon çok ciddi bir rakam. Bunu nasıl başaracaksınız?
Bakın şimdi şunu söyleyeyim, ben bir milyon kişi iş imkanı dedim. Fabrika yok, yarın gelin işe başlayın demiyorum. Bunu şöyle açın, kendi işin gele, kendin yarat kampanyası. Hele ve lazım olan bir sistem geliştirdim. Ekmek su gibi olmazsa olmaz kurallardan bir sistem bu. Ben bu projeyi anlattıktan kere yıllar önce bakın burada şeyde ekranda görünür görünmez de tam net e, yirmi dört maddelik proje birçoğu uygulanmış. Ama onun için e, sağlıklı uygulanamadığı için ne derece yararlı oldu millete, ne derece faydalı oldu. Bazılarının ekmeğine e, ekmek verebildiysem fikirlerimden yine de çok mutluyum yani. E, şimdi şöyle hesaplayayım ben. E, o, Türkiye genelinde otuz altı bin altı yüz köy var. İkişer kişi işçi göndersen kaç yapar? yetmiş üç bin iki yüz kişi. Sandıklı'nın nüfusu kaç? elli bin. Ben elli bin kişilik iş imkanı hayli hayli çıkarım. Zaten Sandıklı'da şu anda on dört bin hane var. Her haneden bir kişiye de ben, hey, iş, işsiz olan herkes müracaat edebilecek buna. Herkes müracaat edecek. Bunun kasabaları var.
İlleri var, ilçeleri var. Toplam bir milyon lira. Bu bir milyon çok büyük bir rakam. Türkiye'de bakın şunu söyleyeyim. Siyasi partiler dahi bunu söyleyemez. Siyasi partilerin genel başkanları bunu duyacak, bu proje ağzı sulanır. Bugün mesela e, başbakanımız işçi alınacak diyor. Yani küçümseyerek söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Başbakanımızı da severim yani. Bir işçi alacak, ne önce açık kadroları alabiliyor. Onun haricinde işçi alabiliyor mu? Alamıyor. O da seçimden seçime alabiliyor. O da niye? Seçim yatırımı.
Peki Sandıklı'ya döndüğümüz zaman, Sandıklı'ya dönersek, ilçenin sorunları nelerdir? Bunlarla ilgili çözüm yollarını neler ürettiniz?
Bak şimdi e, çok zamandır dokuz aydır falan herhalde maaşlarını almıyormuş. Benim edindiğim bilgilere göre Sandıklı'nın kırk trilyon gelir olduğu söyleniyor. Burada kaçaklar mı? Onları önlemek lazım. E, bir ay dişi sıkıp ondan e, sonra birer buçuk aylıklarını e, böyle böyle iki aylık, bir buçuk aylık, iki aylık derken önce belediye personelinin maaşını kapatmak istiyorum. <clears throat> Başka sorunuz var mı?
E, eksikler nelerdir? Yani genel olarak yapılaşma, imar olsun, e, yeşil alan eksikliği nelerdir Sandıklı'da?
Bak şimdi ben imar mühendisi değilim. Ben her şeyi biliyor dersem hiçbir şeyden anlamıyorum demektir. İmarları da toplarız, mimarları da toplarız, Sandıklı halkını da toplarız. Herkes fikir ve görüşünü alır. Ondan kere bir belediye başkanı olarak ben okey derim. Adeta Sandıklı kendi kendini yönetecek. Sadece benim okey demem gerekiyor. Sandıklı bir de şu, şunu duydunuz mu? Onu da söyleyeyim. Sandıklı'yı dünyaya e, damga olarak bildireceğim dedim. Türkiye dediği zaman Sandıklı gelecek akla. Neden Sandıklı, affedersin? <clears throat> Neden Sandıklı gelecek onu da söyleyeyim mi? E, Sandıklı Dünya Beste Merkezi kurulacak. Buradan Eurovision şarkı yarışmalarına şarkılar gidecek. Bestecisine, şarkıcısına, söz yazarına, ara, bütün sanatçılar adeta Sandıklı'ya üşüşecek. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
O zaman senin yazdığın şiirler de değerlenecek, onun aranjörlüğü de değerlendirecek, ötekinin yorumculuğu da bir değerlendirecek. Adeta patlama olacak. Bugün mesela suyumuz boş akıyor. iki yüz kişilik e, su tankerlerine doldurup gidip e, başka yerlerde şifalı su olarak kaça veriyorlar beş kilo suyu?
Bir buçuk lira.
Ha bir buçuk lira. Bir liradan ver. Taşıt bulunmuyor. Yani şifalı su. Niye boş aksın kardeşim?
Peki dün e, Sandıklı merkezde bir e, sosyal medyada izledik. Bir tartışma mı yaşandı? Siz orada meydanda.
Ha dün olayı mı diyorsun?
Sosyal...
Ha dün olayı şöyle şey edeyim ben. E, AK Parti'ye ben dilekçe verdim. Dilekçe verdim. Ee, başkanla görüştüğümüzde on beş kişilik grup arasında, yani kendi aralarında on kişi okey demiş. beş kişi çekimsel kalmış. Ee, ondan sonra <clears throat> çekimsel kalmış. Benim e, birileri telefon ediyor. İşte ben de şöyle böyle, anladın mı? Kendi kendi kafasına göre yorum yapıyor, bilmem ne diyor.
Onlar da dedi dilekçeyi reddettik Menderes dedi. E, ben de dedim ki bu sandıklı benden sorulur. Ben bu sandıklı için dört buçuk saat sopa yemişim, işkence görmüşüm, siyasi gaziyim dedim. Şu bir çizgi başkan, şu da iki çizgi dedim. Sandıklının altın anahtarı benim de dedim. Sen dediler bağımsız aday ol. Tamam. Cemil Başkan dedi ki ben seni severim Menderes dedi. Benim. Ya ben ona da kızmıyorum bakın. Cemil Bey gerçekten sevdiğim insandır. Hem vallahi hem billahi. Ama lakin belki kendilerine göre bilemezsin. E, parti şeylerine göre, fikirlerine göre karşı çıkanlar da olmuş ama bunu her şeyi bana aktarmak zorunda da değil.
Peki projeleriniz...
Ha şunu söyleyeyim ben dün okuduğum şey dedim meydanda ne dedim bakan geldi değil mi? Ben oraya çıktım. Üç dört kere de döndüm e, şarjlı bisikletine. Sonra çıktım. Ne dedim ben? Bu sandıklı benden sorulur değil mi bakanım dedim. Mustafa Çöl dediğin kişi dedim. Daha aday olmadan beni tehdit et dedim. Ben dedim Allah'tan başka kimseden üşümüyorum dedim. Ben bu sandık için sopa yemişim dedim. Sadece bunu unutmayın. Size ödenek geliyor. Milyarlarca para, milyonlarca para, trilyonlarca para. Menderes'e niye yardım etmiyorsunuz? Ben de bu vatanın evladıyım. Bağımsızlara da ödenek istiyoruz. Türkiye'nin kalkınmasını istiyorsa bağımsızlara da ödenek vermek zorunda. En kısa zamanda kanun teklifi gelmesi lazım. Bugün mesela şunu söylemiş. Hiç hoşlanmadığım bir kanun. Bir tokadın cezası üç buçuk milyar lira. Adam sinirlenmiştir. Hakaret etmiş. Bir tane çıkar. Kanun yapacaklarsa onu da gelsinler bana sorsunlar. Ben halkın içindeyim. Aynı zamanda şahit.
Peki e, Türkiye'nin beş büyük liderinden biri benim demişsiniz.
Evet.
Diğerleri kim ve siz
Valla sadece ben e, ikisini söyleyeyim. Belki içinden biri de sensin. Ne bileyim? İleride ne olacağını sen biliyor musun?
bilemiyorsunuz.
Bilemiyorsun. En büyük benim liderim Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi de manevi değeri yüksek olan Turgut Özal. Biz onun manevi çıraklarıyız. Ben o Özal'la görüşmem yoktur. Oturmam, kokmam yoktur. Şimdi Peygamberimizin evine biri geliyor değil mi? Bugün diyor çok değerli biri geldi diyor. Veysel Karani'den ötürü değil mi? Biz öyle çıraklarıyız. Bir şeyle anlatabildim mi? Şimdi Peygamberimizin yanına biri geliyor. Bakıyor bakıyor diyor çok güzelsin diyor. Doğru diyor. Öteki de biri de geliyor. Bakıyor bakıyor çok çirkinsin diyor. Tabi onlar gittikten kere ashaplar sormuş. Ya biz haddimiz olmayarak soruyoruz Peygamberimize. Niye öyle dedin diye. Öteki geldi diyor. Kendi güzelliğini gördü diyor. Öteki geldi kendi ruh kirliliğini gördü. İnsan bir aynadır. Kendi hırsızsa herkesi hırsız zannediyor. Kendi temizse herkesi temiz zannediyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Seçim çalışmalarında sizlere başarılar diliyoruz.
Bir şey değil. Ha, bir şey değil. Allah razı olsun. Sandıklımız, ben şunu da söyleyeyim. Son kez cümlelerimi toparlayayım. Sandıklı neye layıksa Cenab-ı Allah onu versin. Ben neye layıksam onu da bana versin. Başka sorumuz var mı?
Menderes Bey, Sandık Spor'dan dolayı Sandık Spor'a olan destekleriniz veya yatırımlarınız, tesisleşme ve altyapı konusunda bir çalışmanız veyahut da bir görüşünüz var mı?
Bak şimdi şu anda onu bana daha önce de sordular. Arkadaşlar, Roma İmparatoru diyor ki, çıkıyorlar, sayın diyor,
Bartolomeo.
he, bizim diyor halkımız aç diyor. Ne yapalım diyor, pasta yesinler diyor. Anladın mı ne demek istediğim? Ha, Sandıklı Spor'u seviyorum, sevmez oğlum. Hatta ben ona şarkı bilerek yazdım. Ama şu anda yanımda değil. Şarkı sözlerini de yazdım. Besteleyeceğim zamanı gelince. Ama millet aç oynarken onları da top oynatmam. Ha, oynatmam derken ha, sponsor bulurlarsa belediye imkanları yine iş ederim. Anladın mı ne demek istedim? Ben ona zaten maaşı ödeyemedim ki. Ö ödemedi ki zaten. Ondan maaşı onlar, ondan top oynaması doğru mudur?
Peki başkanım, şöyle bir söylenti var. Menderes Koçak tuvalet işletmeciliğinde zarar ediyor. Zarar eden, başarılı olmayan bir esnaf olarak belediyede ne kadar başarılı olabilir?
Valla şimdi ben zarar da etmiyorum, şu anda kâr da etmiyorum. Ancak kendi yağımla, kendi imkanlar çerçevesinde kavruluyorum. Anladın mı? Ben onu biraz düşürün diye vardım. Seçimler dolayısıyla iptal ettirmek istedim ama etmiyorum. Şimdi e, düzenli çalıştırdığın zaman Cenab-ı Allah ne nasip verdiyse o geliyor. Zarar filan ettiği yok. Zarar filan ettiği yok. Kesinlikle değil yani. Bugün sandıklı vereceği işletmecisin. Bundan ötesi yok.